Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, toplamda 3 tane video attım. Ama bugünküsü ya arkadaşlar bu virüsmüş. İşte virüsmüş, hiç bilmiyorum. Ve bunu götürmeyeceğim. Oluşturuyorum ve size TNT'ler göstereceğim. TNT. Size çok güzel TNT'lerim var. Taze mi taze? TNT'leri işte köyde deneriz. Ne köy? Bugün neden çok mutlu olduğumu sormayın. Evet. Normaldeki gibi bunu yanlışlıkla yaptım. Dünya bu değiştireceğim. Köy. Ya zaten şimdi oldu mu? Bak bunu bir silerim. Yanlış yaptık. Kopyası mı? Sil. Dünyayı. Evet. Yeni dünya oluşturuyorum. Dünyada hayatta kalmayalım. Hayatta kalma videolara gelir. Kolay yapalım. Başlangıç haritası tamam. Sonsuz değil, düz. Kaynak paketleri bunu ek. <gasps> Arkadaşlar yanlış bir şey oldu. Arkadaşlar çok yanlış bir şey yaptım. Gerçek oyun. Ne kaldı ki? Orada oynamıyor.
Evet. Ben bence aşağıda oynayayım. Ben hastayım. Arkadaşlar. Şöyle aşağı ineyim. Evet. Şimdi bunu alıyorum. Dünyamı da oluşturdum. Bakalım nasıl bir yerde doğacağız. Zaten dümdüz ki. Evet, TNT'lerimiz işte bu. TNT'ler nerede? TNT'lerimizi deneyeceğiz. Aa, işte geldi. Hepsini sandığa koyacağım. Sandığa koyarak hepsini deneyeceğim. TNT, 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 Stun TNT, Stun, Fred Stun. Hiç bilmiyorum. Ve güzel gözüküyorlar. Çok güzel. Yaptım. Bunu şimdi bu TNT, bu TNT, bu TNT, bu TNT. Bir de çakmak lazım. Çakmak. Çakmak. Çakmak bir yerde. Ama nerede? Burada. Ha. Tamam. Şimdi yaptık. Bence oldu. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Hatta çakmak. Evet.
Başlıyoruz. Yerleri patlatalım ha. Birinci TNT, ikinci, dördüncü, dört. Dört tane daha koyuyorum. Daha da koymuyorum. Evet. 2, 3, 4. Tamam. Şimdi TNT'miz birinci TNT instant TNT. Bu ne? O bayağı bir bilgisayar dondurdu. Ya çok yanlış bir şey oldu. Tamam, hepsini deneyeyim mi? Bu bitti. Beşli TNT. Baktım. Bu bence daha çok. Bu da beşli mi? Tamam. Yak. Koş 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 koş. Vaa, üstüne koş. Şimdi üçlü TNT. Bakalım üçlü nasılmış. Koş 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 koş. Hatta ben böyle oynayayım ya. Ben şöyle. Arkadan. Evet. Bundaydı değil mi? Üçlü, evet. Bu bitti. Şimdi şunu. Üçlü TNT bu yine. Ama değişik. Değişik patlayıcı. Abi nasıl öldüm ya böyle? Bunu yaptık. Şimdi İstem TNT beşli. Ya abi çok burayı yok edeceğiz ha. Arkadaşlar hatta biz burayı yok edeceğiz ha. Sizler için burayı yok edeceğim ben. Dörtlü. Oo, yani o kadar da değil. Yani üç, dörtlüydü değil mi? Şimdi ikili. İkili nasıl? Yaktım. Heh, yani. Şimdi diğer TNT'lerimiz geliyor. Koy. Diğer TNT'lerimiz. Bunlar galiba son ya. Evet, bunlar son. Evet. Diğer TNT'lerimiz geldi. Diğerlerin galiba biz kullandık. Mesela bu. Evet, bu hala. Ama biraz değişik bence. Yaktım ya. Heh, yaktım. Oh man. Dan TNT 4.
Bu da normal TNT mi? Yok. Stand. Stand. Evet. Stand. Burası herhalde değişik. Yani Stand TNT o kadar da güzel değildi. Bunu biliyoruz. Stand TNT. Instant TNT'ler çok güzel. Şimdi ikili. Bu da mı ikili? Oo, bu sefer böyle. Oo. Oo. Baya fire TNT. Fire galiba ateş değil mi? Açtım. Ateş. Evet, ateş diyordu. Buraya şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu bombalarla dünyadaki en büyük kuleyi yapıyoruz. Yani böyle 5 blok büyüklüğünde. Yok. İlk önce böyle yapayım. Çünkü bu bayağı bir uzun, uzun sürdürücü bir şey. Ve çok da hızlı bitmez. Hızlı bitirmeniz imkansız. E. E. Abi. Buraya koyuyorum. 3, 4, 5. 5 büyüklükte değil, hatta 6. 7. 7 tane büyüklükte olsun. Şimdi buraya, hatta biz bunun içinde kalacağız. Koyulamıyor. Hatta başlıyor muyuz? Na, na, na. Evet, her yere koyacağım. Her yerine. Na, na, na. Artık kaç tane koyabiliyorsam artık o kadar. Hatta dur dur. Buralara doğru yapacağız. Na, na, na. Ay çok çok şu an. Ha, oyunum kasıyor. Buraya TNT dolu yapacağız oğlum. Burası var ya öyle bir kalacak. Yani öyle bir olacak. Bence bayağı bundan koyduk. Şimdi şunlarda mı? Instant TNT'lerden koyduk. Böyle mi bunlar? Evet. Instant TNT. Na, na. Hepsinden koyuyorum abi. Hepsinden. Hatta içinde kalacağım bunların. Abi çok donuyor.
Bunları patlatsam ne olur lan? Ayvayı yerim. Oyunum donuyor, oyunum. Oyunum. Hayır, oyunum. Hayır, oyunum. Oyunum. Oyun çökme. Oyun çöküyor arkadaşlar. Bundan koyduk. Birazcık da şundan koyalım. Bunlar ikili galiba. Hadi. Abi bu şey. Evet. Galiba. Evet, hazır mıyız? Buraya tabelamı yazıyorum. Haritamı yazıyorum buraya. Ay şeyimi, tabelamı. Tabelamı yazıyorum. Abi bak şeylere bile bakamıyorum. Heh. Alıyorum. Koyulamıyor. Hazır mısınız? Ben bunların üstünde kalacağım. Allah. Dünyanın en yanlış hatasını yaptım. O. Ben nereye atladım? Abi la. Abi oyun kendi şeylerine giriyor. Ben hiç basmadım. Dünya yok olmuş. Yuh. Yani arkadaşlar böyle şey videoları, TNT videoları bu kadar olur. Görüşürüz, bay bay.